Merhaba arkadaşlar. Bugün sokak hayvanlarına ev yemeklerimizi nasıl vermeliyiz diye bir video çekmek istedim. Bir saniye Pars. Bunlar sokak hayvanının oğlum. Sokaktaki arkadaşlarının bir tane. Hayır. İstiyor ki her şey onun olsun. Sen yiyorsun zaten bir tanem. Bunlar arkadaşlarının. Bak nasıl titriyor. Neyse bir iki tane vereyim. Her neyse. Gördüğüm kadarıyla mama kaplarında salçalı makarnalar görüyorum. Ya da böyle çok soslu salçalı yemekler görüyorum. İnsanlar yine iyi, iyilik yaparak düşünmüş. Hani yiyemediğimiz yemekleri hayvanlara verelim. Bu güzel bir şey. Ama hiçbir hayvan, bu sokak hayvanı dahi olsa, kedi de olsa o kadar baharatlı yemek yiyemez. Mesela benim evimde de tavuk sote vardı. Bir saniye oğlum. Tavuk soteyi yiyemedik. Ben de bu tavuk soteyi burada tuz suda bıraktım. Tuzu çıksın, salçası, baharatı çıksın diye. Öbür türlü bu hayvanlara iyilik yapmayız. Çünkü baharat, tuz, salça, soğan hayvanlara çok dokunuyor. Salçalı makarna yapmak yerine sade makarnayı haşlayıp koysak tuzsuz daha iyi olur. Bak kudurdu bak. Sokak arkadaşlarına vereceğim oğlum. Sokak arkadaşlarının bir tanem bunlar. Bak bak bak. Neyse işte arkadaşlar, ben, bana da veteriner söylüyor ev yemekleri yedirmeyin diye. Ben Pars'a da yediriyorsam yemekleri, bak bak, salçasından, suyundan, tuzundan arındırıp öyle veriyorum. Öbür türlü iyilik yapmayız. İyilik yapmayız Pars. Çünkü bu yemekleri hayvanın midesi sindiremiyor, daha çok dokunabilir. Şöyle bir sudan geçirsek, tabii tavuğu geçirebiliyoruz sudan ama pilavı falan geçiremiyoruz. Dur oğlum. Mesela patatesi, haşlanmış patatesi falan sudan geçirebiliriz. Ne oluyor? Ne oluyor? Bak bak. Hiç paylaşımcı değilsin. Al tamam. Al al. Daha da vermem. Geri kalanını mama kabına götüreceğim.